iki bin beşte internet kafelerde turnuvalarla başlamıştım ama takip ediyorum ki bayağı kötüymüşüm o dönem. Normal ya. Yani o zamanlar normal. Ben onların hepsini yaşadığımdan e, internet kafe dönemi, Hamachi dönemi, online dönemi falan. Online dönemi tabii hepsinin ötesinde bir şey. Evet. Isengard ve Rohan'ın yeri yine aynı haritada ama oyuncular değişti tabii. Bakalım ne tarz bir rush gelecek Isengard tarafından. Neden Legolas basmıyorsunuz Rohan'da? Ee, Legolas basarsan oyunda öyle bir geriye düşersin ki yani hani aklın şaşar.
Legolas basılmıyor. Legolas basılmıyor mu?
Yani Legolas'ın illa böyle kullanıldığı e, durumlar var ama çok böyle hani niş alanlarda kullanılıyor diyeyim. Hani
Ya şey olur, oyunu garanti alırsın. Basmış olmak için basarsın hani.
öyle olabilir ya da işte ne bileyim e, bu eşleşmede çok göremiyorum Legolas için bir kullanım alanı ama evet, farmlarını evet. alarak başladı bu sefer Rohan tarafı dışarıdaki farmlarını, içeriden de köylü de basıyor. Biraz tabii burada bekleyecek paranın da olmasını.
Hocam ben ilk defa izliyorum sizi. Turnuvada oyun içi kuralları falan nasıl oluyor? Yıllardır tek başıma oynuyordum. Çok kıskandım şu ortamı den.
Ee, kuralımız oyun içi chat kullanmamak teknik bir sorun dışında. Onun dışında B F M birde başka kuralımız yok. Bir de hani tabii e, turnuva kuralı olarak böyle e, centilmence bir oyunculuk sergilemek e, gibi kurallarımız var.
Maçlara belirlenen programda gelmek.
Tabii hani sorumluluk sahibi olmak falan gibi şeyler.
<laughs> Sorumluluk sahibi olmak. Düzenli uyumak, sağlıklı beslenmek, bol su içmek.
<laughs> Evet, abileri gelince korktu.
Saydığımdan en az ikisini yapmayanlar.
Turnuvamıza katılamıyor. Evet, şu an için görüntü aslında şeyden daha iyi. Az önceki maçtan daha iyi Rohan için. Ee, hem dışarıdaki farmlarını aldı hem de e, Isengard tarafında bir baskı kuruldu. Bunlar çantlandılar. Bu ilginç bir tercih. Ee, okçu tercihi.
Tank Bey, şey B F M ikide diyorsundur onu. Ee, rush kuralı yok. Hani istediğin gibi rush yapabilirsin. B F M ikide de kule kısıtlaması gibi kurallar vardı sanırım.
Evet, yani şu an Uruk Pit hasar alıyor. Ama tabii aslında dönse ya buraya.
Yıkamaz büyük ihtimalle, yıkarsa bayağı sıkıntı olur. Isengard maçı kaybeder.
Yo, yıkabilecek gibi durmuyor ya. Ama yani bu okçular falan sağlam hasar aldı yani. Hani hiç kıpırdatmakla uğraşmadan doğrudan atsa taşını.
B F M ikide oynanıyor mu? Yok, yalnızca bir mi? ikide oynanıyor. Hatta bu gün bir B F M bir turnuvasının son günü. Bu turnuvanın hemen ardından B F M iki turnuvası olacak. Oynuyorsan seni de bekliyorum.
Ünlem turnuva. B F M ikide kule kuralımız var, evet. Molotov kuralı bir sıfır dokuzda kaldırıldı. Evet, üstteki farmı da aldı. Bu sefer Rohan daha iyi ee, başlangıç açısından.
B F M ikide ne kaldırıldı dedin, duymadım.
Molotov e, atmama kuralı vardı. Dengelendi bir sıfır dokuzda. O yüzden artık yok öyle bir kural. Aa, bir de şey yaptı, grup yaptı bunları. Hadi bakalım. Yani çok alışılmamış bir şey değil tabii ki. E, riskli bir şey sadece crossbow üzerinden rank ikiye gitmek. Şu ana kadar çok işine yaramadı bu tercih. Sadece e, Pike bir tık erken açılmış oldu ama Pike da basmadı. Onun yerine e, Berserker bastı. Şimdi Pike gelecek. Parasına bakalım. Isengard'ın parası yok Isengard'ın. Isengard bayağı zor durumda. Hızlıca bir e, lair falan alması lazım ki oyuna ortak olsun. Durum bir bire gidiyor gibi duruyor şu an için.
Gitsin gitsin.
<laughs> Sen herhalde şey istiyorsun. Ee, işte bir sıfır, bir bir, iki bir, iki iki şeklinde. Şeklinde.
Yok hani dört dört olduktan sonra aynen dört sıfır aynen.
Sonunda dört dört olsun da diyorsun. dört sıfırdan dört dört olsun.
<laughs>
Eskisi kadar yakmıyor Molotov. Yakmıyor, yok. Son vuruşu Berserker yapmasın. Bakmadım experience'ına. Hangisi yaptı? Galiba bu yaptı son vuruşu ama emin değilim. Sanırım değil.
Or
Belki Berserker yaptı onu.
Orta dünyada olmak vardı. Elrond'da mangal. Yani orta dünyada olacaksın ve Elrond'da mangal mı yapacaksın?
Değişik hayaller bunlar.
Vegan mangal.
<laughs> Nohut köftesiyle değil mi? Mangal yapıyorsun.
Hiçbir şey yakmıyorlar. <laughs> Sadece bekliyorlar öyle.
Arkadaşlar Arwen'e sarkmak yok.
Amcası burada. Amcası burada.
<laughs> Amcası olarak ben <laughs> Joe, senin üç tane hesabın falan mı var ya?
Kök Şakir, e, Joe ve Gamer Köylü üç cihazdan takılıyor. Evet. Son ördek de öldü.
E baya kendi kendine sohbet mi ediyor? Nasıl ya?
Aynen. Diğer iki hesaptan kendini övüyor.
Bari birisiyle söv de anlaşılmasın.
Ya abi ses vereyim Discord'dan demiş. Geliyormuş sesini kalınlaştıran bir Joe değil mi?
Merhaba, nasılsın? İyiyim sen. Ay falan diyor.
<laughs> Aynen öyle.
Gel Discord'dan ses ver Gamer Köylü. Joe da, Joe
Joe da geliyor mu aynı anda?
Joe da gelsin aynı anda.
da gelecek sandım. Joe, Kök Şakir.
Kök Şakir de gelsin. Aynen üçünüz birden gelin. <laughs>
Üçünüz gelin bakayım hadi. Instagram vereyim yine.
Kök Şakir'i getirsen Kök Şakir'i.
Bir dakika, şu an Barty Crush'tan da şüphelendim. Joe, bir <laughs> güven problemi yaşatıyorsun.
Yok ya, Barty Crouch başka biri.
<laughs> Joe, Allah seni bildiği gibi yapsın.
<laughs> Paranoya olacak değil mi? Her...
Paranoya oldu, kimseye inanmıyorum.
<laughs> Şu an chat'teki yüz üç kişi de Joe'ymuş aslında.
Joe.
<laughs>
<laughs> Joe gelmiş. Tamam şimdi ba- şeyde Barty Crush, Barty Crush neydi o? Gamer Köylü de gelsin.
Kök Şakir de gelsin.
Kök Şakir de gelecek. Hadi.
Evet, yeşil G G verdi çünkü zaten G G burada maç.
Zinkendo da Joe. Ee. Büyük twist düşünsene.
<laughs>
Seven'ın finali.
Evet. Yeşil çıktı maçtan ve e, bakın az önceki çok güzel oluyor bu tarz e, hani örnekler. Hani dedim ya, çok güzel bir rush yaptı ama e, geride çok gelişmedi. O yüzden geçen maç Rohan'ın yıkması daha çok zaman aldı. Bu maçta hem gerideki farmlarını ihmal etmedi hem de güzel de bir rush yaptı. Aradaki fark e, Resource Collected'da zaten net bir şekilde gözüküyor. Orta Dünya ve Yüzüklerin Efendisi ile ilgili gelecek videolar için kanalımıza abone olmayı ve bildirim simgesine tıklamayı unutmayın. Gerçek dünyadan daha fazlası için orta dünya nokta com'da görüşmek üzere.